Hayırlı Ramazanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz iddialı bir tarifim var. El açması baklava yapacağım. Ama çok pratik bir şekilde yapıyorum. O yüzden hiç yufka açmayanlar bile bu tarifi çok kolaylıkla yapabilir. Ben hafta içi bu tarifi denedim. Beklentimin çok üzerinde kolay ve inanılmaz lezzetli oldu. Hamuru biraz değişik. Öncelikle hamuru yoğurup tarife başlıyorum. Bir tane yumurta var. Bir kutu krema var. Normalde baklava hamuruna tabii ki krema olmaz. Ben de tarifi gördüğümde çok şaşırmıştım ya nasıl olur diye. Açıkçası biraz meraktan denedim. Ama sonuç o kadar güzel oldu ki tek tek açılmış baklava gibi. Krema da tarife çok güzel bir çıtırlık katıyor. Bir kutu kremayı da ekledim. Bunları biraz çırpalım. Şimdi ununu ilave ediyorum. Burada 2,5 su bardağı un var. Bardak ölçüsü 200 mililitreydi. Şöyle çok azını bıraktım. Hamurunda tuz kullanılmıyor. Son malzemede yarım paket kabartma tozu. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Hamuru yoğurdum arkadaşlar. 2,5 bardaktan sadece bu kadar arttı. Yumurtanızın büyüklüğünden ya da kremanızın markasından un miktarı biraz az, biraz daha çok olabilir. Böyle yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Şimdi bunu 20 bezeye ayıralım. Bezelerin hepsini minik minik yaptım. Onarlı gruplar halinde iki kere de açacağım. Ama hamurları daha iyi açmak için tabii ki baklava hamurunun dinlenmesi gerekiyor. Şimdi üzerini kapatıp 20 dakika dinlendiriyoruz. Ardından hepsini önce küçük küçük açacağım. Daha sonra üst üste koyup iki kere de baklavamızı hazırlayacağız. Hamurlar 20 dakikadır dinleniyordu. Şimdi hepsini küçük küçük açacağım. Nişasta kullanıyorum açarken. Mısır ya da buğday nişastası kullanabilirsiniz. 10 tane hamuru böyle küçük küçük açtım. Şimdi bunları üst üste koyacağım. Ama aralarına şöyle birazcık nişasta serpiyorum.
Son katın üzerine nişasta koymuyorum. Şimdi bunu kenara alıp diğerlerini de yine aynı şekilde açıp üst üste koyacağım. Hamuru daha güzel açabilmek için 20 dakika kadar beklettim. Hamur kalın olduğu için çok rahat açılıyor. Yani daha önce hiç oklava kullanmadıysanız bile eminim çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Öncelikle masaya nişasta serpiyorum. Şöyle kenarlardan katlayarak böyle elimizle hafif bastıralım. Arkadaşlar yufkayı açabildiğim kadar açtım. Kalın olduğu için de çok rahat bir şekilde açılıyor. Şu an bir hazır yufka büyüklüğünde. Bu tarifi dikdörtgen borcamda yapabilirsiniz. Hafta içi yaptığımda borcamda yapmıştım. Bu elimdeki tepsi borcamda yine aynı ölçü. Şöyle bastırıp çizgili yerlerden keselim. Orta kısmı tepsinin tabanına koydum. Bu kenarları da şöyle uzun uzun kesip tekrardan bir sıra yapalım.
Şimdi bu kata 2 su bardağı ceviz ekliyorum. Tatlının yarısı hazır. Şimdi kalan yufkayı da açıyorum. Diğer yufkayı da açtıktan sonra tepsiye tekrardan üzerine koyuyorum. Orta kısmı çıkarıp kenara koyacağım. Kenarları tekrardan uzun uzun keselim. Şimdi tatlıyı dilimleme zamanı. Keskin bir bıçakla önce çapraz çapraz kesiyorum. Tatlıyı dilimledikten sonra tereyağını da erittim. Bir su bardağı, çok sıcak olduğu için böyle peçeteyle tutuyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekledim.
Geleneksel tatlılarımızdan baklava çok pratik bir şekilde hazırladım. Genelde bizim geleneksel tatlılarımızı Ramazan ayında yapıyorum. Çok güzel başka yapacağım tarifler de var. Zor tarifleri en kolay şekilde yapmaya çalışıyorum ki herkes yapabilsin. Zaten yufka açmayı bilenler, kat kat yapanlar tabii o şekilde yapabilir ama baklavaya uzak olan kişiler dediğim gibi bu tarifi çok kolaylıkla uygulayabilir. Şimdi fırını ben 180 derecede ısıttım. Güzelce kızarana kadar fırında tutalım. İnanılmaz güzel bir şekilde fırında kabardı. Katları da tek tek ayrıldı. Böyle güzel altın gibi bir renge geldiği zaman fırından alabilirsiniz. Bu tatlının şerbetleme kısmı da oldukça farklı. Klasik olan tatlının sıcak, şerbetin soğuk olması. Ama bu tarifte tatlımız soğuk olması gerekiyor. Şerbetimiz de ılık olacak. Akşam olmak üzere olduğu için ben videonun kalanına yarın devam edeceğim. Tatlının şerbeti içine gerekli olan malzemeler 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, 1 limon dilimi. Ocakta kaynadıktan sonra altını kısalım. Daha sonra ılınmaya bırakacağız. Şerbetimiz de ılındı. Şimdi tatlının üzerine dökelim. Baklava artık şerbetin çekti, servisi hazır. Çok iştah açıcı gözüküyor. Ben yakından çekmişim ama 10 kat üzerinden açmıştım ama pişerken katların hepsi tek tek ayrıldı. Oldukça da pratik bir şekilde yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi kesip hemen servis tabağına alacağım. Tatlıların tabaktaki görüntüsü de böyle. Çok güzel bir şekilde pişerken kabardılar. Dediğim gibi pratik bir tatlı, yapmanızı tavsiye ederim. Her katı tek tek ayrılan baklavam servise hazır. Altının pişmişini de sizlere göstereyim. Tam bir ev baklavası oldu. Tadı da çok lezzetli. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yapan herkese de şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.